Selamünaleyküm arkadaşlar. Kahramanmaraş'tan saygılar, selamlar. Kahramanmaraş'ta bulunan çiftliğimizin yem deposunu tamamlamış bulunmaktayız. Kenarda bulunan saman balyalarımızı çiftlik çalışanı Cuma Usta içeriye dikkatli ve muntazam bir şekilde istifliyor. Yem depomuzun özelliklerine gelince taşıyıcılarımız çelik konstrüksiyon, çevre duvarı bims pirket, aralarda kolon sistemli ve kiriş sistemiyle çözdük. 2 metre duvar yüksekliği, 25 santimetre hatıl yüksekliği, 55 santimetre kolon genişlikleriyle kapalı bir, arkası kapalı, önü açık bir yem deposu inşa ettik. Kullanımı çok kolay, çok fonksiyonel. Yükleme, istifleme, geri alma, bu şekilde yem depomuzu çok rahatlıkla kullanabiliriz. Burada bulunan saman balyalarının içeriye taşınması gerçekleşiyor ve içeride bulunan yonca balyalarını da burada müsait bir yerde istifleyeceğiz. Bu şekilde temiz bir alan. Herhangi bir yabancı maddenin yemlerimize karışmasını engelliyoruz. Temiz, muntazam bir şekilde hayvanlarımızın önüne gelen yemlerde yabancı madde istemediğimiz gibi yem depomuzda da yabancı madde istemiyoruz. Bu şekilde dikkatli, muntazam bir şekilde, düzgün bir şekilde Cuma Ustam balyaları düzlüyor. Burada bulunan saman balyalarını şimdi çiftlik çalışanı Cuma ustamız yem depomuza istifleyecek. Yem depomuz çelik konstrüksiyon çatıya sahip. Çatı örtüsü trapez. Ayaklarımız 200'e 200 3 milim profilleri kullandık. Makas sistemi çözülmüş bir çatı. Geniş ve uzun.
Burada bulunan saman balyaları ve içeride yonca balyalarını buraya istifleyeceğiz. Saman balyalarını kaldırdıktan sonra burada çift koridorlu sılaç çukurunu yapacağız. 5 metre genişlikleri var. 35 metre uzunluğu var. 2,5 metre yüksekliği var. Çiftliğimizde bulunan yem depomuzda şu an Cuma Usta saman balyalarını yerleştiriyor. Dikkatli ve muntazam bir şekilde üst üste gelecek şekilde saman balyalarını yerleştiriyor. Yem depomuzun arka genişliği 5,5 metre olduğundan 7 balya rahatlıkla sığabiliyor. Öne doğru 7,5 metre oluyor. Bu şekilde yem depomuz temiz, sağlıklı ve fonksiyonel oldu. Yemlerimizin içerisinde herhangi bir yabancı maddeye rastlamayız bu şekilde. Yer saha betonu C25 betonu kullandık. 20 cm yüksekliğinde. Temiz, muntazam. Buradaki çalışan ustalarımız tarafından temizlenildi, süpürüldü. Herhangi bir yabancı madde, çividir, teldir, tahtadır yok. Yerler tertemiz. Bu şekilde yem depomuzu bitirdik. Burada Yem depomuzun içerisine bu şekilde saman balyalarını istifledik. Devamı dışarıda. Yarın devam edilecek. Düzenli bir şekilde balyalarımız istiflendi.